Şu an iki bin yirmi dört Hanoğlu Barajı'ndayız Tekirdağ'da. Çok teşekkür ederim. Güzel.
Sevgili Salih, merhaba.
Merhaba.
Nasılsın kardeşim, iyi misin?
İyiyim abi, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sevgili kardeşim, biz seninle zannediyorum üç dört yıldır tanışıyoruz. Ve seninle tanışma vesilemiz zannedersem İSOPDER'in turna balığı yakalama yarışmasındaydı.
Evet.
O zaman biraz daha küçüktün boy olarak ve yaş olarak. Şimdi görüyorum maşallah tam bir delikanlı olmuşsun. Ve bu işi de gerçekten profesyonel bir noktaya doğru götürüyorsun. Her yıl daha da ilerlediğini ben senin görüyorum. Öncelikle seni tebrik ediyorum kardeşim.
Teşekkür ederim.
Senin nezdinde aileni, babanı da tebrik ediyorum. Seni böyle bir şeye, böyle bir hobiye vesile kıldığı için.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Amatör olta balıkçısı olmanın sana kattığı değerler, kavramlar, artılar nelerdir sevgili Salih? Seni dinliyorum.
Şimdi e, ben on birinci sınıf öğrencisiyim. Ben şimdi atıyorum sınav sınava çalışacağım. Evde sınava çalışmak yerine ben burada doğada balık tutarken sınava çalıştığım zaman o sınav konularına daha çok adapte olabiliyorum. Yani sınava girdiğim zaman da zihnim daha açık bir şekilde sınav yapabiliyorum. Sınav e, puanlarım, notlarım, sı- sınav puanlarım, notlarım daha yüksek bir şekilde gelebiliyor.
Peki diğer arkadaşlarının bu noktadaki farkındalığı ne düzeyde?
Yani şimdi onlar evlerinde TikTok, YouTube, oyun falan oynarken ben burada balık tutmaya çalışıyorum. Gecenin saat iki, üç balık geliyor, run alıyor. O zevki yaşamak farklı bir şey tabii. Evde uyumak var, TikTok izlemek var. Ama burada balık tutarken böyle bir anda dalıp gidiyorsun, bir anda run alıyor. O heyecan daha farklı tabii.
Yani doğanın içinde olmak, doğayla birlikte eş zamanlı hareket ediyor olmak seni diğer arkadaşlarından da birçok noktada farklı kılıyor diyorsun, doğru mu?
Aynen öyle.
Sevgili kardeşim, az önce çok güzel bir balık yakaladın ve salımını birlikte gerçekleştirdik. Verdiğim mesaj da balık bitmesindi. Balık bitmesin ne demek senin için?
Balık bitmesin benim için ne demek? Şimdi biliyorsunuz Sapanca Gölü'nü. Zıpkıncılar, ağcılar,
Dinamitçiler.
aynen, dinamitçiler. Büyük anaç balıkları otuz, kırk, o civarda yirmi kilo balıkları hep zıpkınla avlıyorlar. Alıyorlar el şeyi evlerine yiyorlar.
E ne var ki bunda? Avlasınlar, yesinler. Bunun seni rahatsız eden kısmı nedir?
Öyle olmuyor şimdi. Şimdi mesela otuz kilo bir sazan balığı, anaç bir balık, bir havyar bırakıyor yüz bin, iki yüz bin tane, milyonlarca belki.
Hı hı.
Bir de bir beş kiloluk bir balık olduğunu düşün. beş bin, on bin havyar bırakıyor şimdi. Ama o büyük balık şimdi şöyle bir faydası var. O havyarı bıraktıktan sonra illa havyarların içinden, balıkların içinden ölümler olabiliyor. Atıyorum otuz bin, kırk bin ama şimdi bir beş kiloluk bir balık bıraktığı zaman on bin havyar bırakıyor atıyorum. yedi bin, sekiz bin ölüyor. Geriye kalıyor bin, iki bin havyar, iki bin balık çıkıyor. Ama şimdi otuz kırk kiloluk balıklar havyar bıraktığı zaman içinden çıkıyor elli altmış bin havyar çıkıyor yani.
Hı hı. Ve onun çarpan etkisi daha yüksek. Çünkü o, o balıkların e, bırakmış olduğu yumurtaların ortaya çıkmasından sonra, büyümesinden sonra o da yumurta bırakıyor.
Aynen öyle. Evet, o da yumurta bırakıyor.
Değil mi? Bir çarpan etkisi oluşuyor.
O yüzden yani büyük balıklar bence avlanmamalı. Yani zıpkıncılar, ağacılar, dinamitçiler. Yani bunlara daha fazla bir ceza uygulanması gerekiyor yani.
Hı hı. Peki sevgili Salih, senin amatör olta balıkçılığın bir hobi midir? Yoksa hobiden de öte senin yaşam standartlarını, hayata bakış açını ve düşünce sistematiğini belirleyen bir temel bir nizam mıdır? Nedir senin bu konudaki bakış açın?
Evet, şu anda balık geldi.
Balık geldi.
Çok güzel.
Çok güzel bir balık geldi.
İşte bu ses.
Çok güzel bir balık geldi.
Gel.
Evet, çek çek. Devam edin, devam edin.
Görüyorsunuz zaten. Bir anda ran alabiliyor.
Yardımcı olacağım abi.
Ve canlı canlı değil mi? Bak şu anda çok güzel.
Evet, canlı canlı. Gerçekten gelmeniz çok iyi olmuş.
Daha yarım saat önce bir balık almıştık. Bu da ikinci balığımız. Toplam dört, beşinci balığımız olacak büyük ihtimalle.
Ayağımız uğurlu mu geldi?
Aynen, ayağınız çok uğurlu geldi.
<laughs>
Yine çok güzel bir balık.
Güzel.
Dola biraz dola. Dola dola. Üstünü sık biraz. Dola, serbest bırak. İlhan abi gidecek oraya.
Kaçtı.
Maalesef.
Sağlık olsun. Zaten salacaktık.
Evet, aynen öyle.
Ama e, hayvanın büyüklüğünü buradan gördüm. Kameraya da belki yansıdı. Hakikaten muazzam bir büyüklükteydi.
Gerçekten güzel bir balık kaçırdık. Sağlık olsun. Babası gelsin. Şimdi gördüğünüz gibi az önce bir tane balık aldık. Ya aldık dedim, balık vurdu, kaçırdık balığı.
Balık vurdu. Balığı aldık ama tam kıyıya çekip kepçelemek üzereyken e, şansı varmış ki kaçtı.
Aynen, balık kaçtı.
Zaten salınacaktı.
Zaten salacaktık yani.
Ama en azından onu şöyle bir görüp e, bir tanışsaydık kendisiyle fena olmazdı.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Şimdi sevgili Salih, okulunda veya mahallende, etrafında, arkadaş çevrende senin gibi balıkçılığa meraklı olan arkadaşlar var mı?
Var. Ee, bir üst sınıfımda Mert Hayatsever diye bir arkadaşım var. O da aynı benim gibi.
Ona da buradan selam gönderiyoruz.
Selamlar.
Ama tabii ki az. Değil mi? Daha çok artması gerekiyor.
Değil mi?
Aynen, yani şimdi futbola, spora nasıl bir merak varsa bu balıkçılığa da merak olmasını istiyorum yani.
Doğada o.
Doğada olmak. Ya gördünüz daha demin yani balık geldi, ran aldı. Ya bunlar
Müthiş bir heyecan yaşadık hep beraber.
Evet, aynen adrenalin,
aynen.
Harika bir heyecan yaşadık. Her şeyi de unuttuk yani o arada.
adrenalin son noktaya ulaşıyor, ulaşıyor yani.
Değil mi? Çok farklı.
Gerçekten.
Gerçekten çok farklı bir his.
Sizin de ayağınız uğurlu geldi. Tam
Estağfurullah. Estağfurullah efendim.
kısmetinize denk geldi.
Evet, aynen öyle.
Peki önümüzdeki yıl biz bu röportajı yaparken sevgili Salih, seni bu işin hangi katmanında göreceğim?
Yani bir üst katmanda diyelim yani şimdi eee,
İnşallah şampiyon.
Ama kesinlikle vazgeçmeyeceksin değil mi?
kesinlikle vazgeçmeyeceğim.
İnşallah şampiyon.
Şampiyon olana kadar devam edeceğim. Yani tabii her şey şampiyon olmak değil yani burada balık tutmak, eğlenmek, yani dinlenmek, doğada olmak yani
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Doğada olmak.
Temiz hava.
önemli olan şampiyon olmak değil yani burada büyük balık da tutabilirsin, hiç balık tut tutamayıp gidebilirsin yani.
Aynen öyle. Sevgili Salih, Eklemek istediğim bir şey var mı?
Eklemek istediğim tek bir şey var yani ağacılık, zıpkıncılık, dinamit filan onların olmamasını istiyorum. Tutulan büyük balıkların tekrar geri salınmasını istiyorum.
İleriki nesiller için.
İleriki nesiller için yani torunlarımız için, çocuklarımız için onlar da tutulması, tutmasını istiyorum yani. Onların da bu zevki yaşamasını istiyorum.
Balık bitmesin.
Balık bitmesin.
Çok güzel. Sevgili Salih, sana teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Biz seninle her yıl böyle bir röportaj yapacağız.
İnşallah.
Seni ülkemiz gençliğinin balıkçılığının bir namzeti olarak, ilerleyişini bir göstergesi olarak, bir emsal olarak sürekli gündemde tutmak istiyoruz.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum sevgili kardeşim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olasın.
Alkış. Abi öyle yok.
Devam et abi. Devam et, salıyoruz. Güzel.
Yavaş yavaş oğlum, bakarak.
Evet, yavaş yavaş bakarak.
Güzel bir mesaj istiyorum.
Evet, güzel bir mesaj Salih senden.
Balıklar ölmesin.
Yavaş yavaş, acele etme.
Bravo, balık bitmesin.
Bravo. Balıklar bitmesin.
Shimano A R X on. Ben kaptana vereyim.
Evet, büyük bir alkış gelsin. Gelsin.
İşte bu ya, işte bu ya.
üç.
Türkiye'nin balıkçılık e-ticaret pazar yeri fishing nokta com nokta tr. Fishing'de hayallerini yakala.